Başlayın.
Hayır.
Hay.
Hayya.
Hayır.
Hayya hayya.
Hayır.
Hayya.
<laughs>
Kes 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 kes.
Dal Batu. Batu dal. Dal abiye.
Aa.
Güreşi kim kazanacak bakalım hadi.
Aa.
<laughs>
Aa.
Ah abisi düştü.
Ha, ben kazandım.
Sen kazandın Batuhan. Sen kazandın.
Bir de şu iç var.
Birazcık su iç anneciğim hadi. Doruk. Devam mı oyuna? Oyuna devam mı?
Bilmem. Oyuna devam edelim mi Batu?
Hı?
Hadi.
<laughs>
Aa.
Yastık savaşı mı yapıyorsunuz?
Aa. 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 Aa.
Ay.
Gel buraya.
Ini asık baba.
Ah. Ah.
Ah abisi düştü eyvah. Annem vurma abiye.
Oh.
Hadi ayağa kalk.
Vurma. Ayağa kalk abisi.
Goy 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 goy. Goy.
Dikkatli oynayın annem. Dikkatli oyna. Batu saldır.
Ah.
Batu saldır.
Ah. Ah.
Ah ah abisine vuruyor. Ah vurma annem, vurma annem.
Ah. Ah.
<laughs>
Hadi.
Gel buraya.
Hadi.
Dönme.
Hadi. Hadi. Hadi.
Yakala Doruk. Doruk yakala.
Yakaladım.
Dikkat edin annem.
Yakala, yakalayamadım.
Dönmesene ama düzgün oyna.
Dönme, dönme. Ay, ya, gel buraya.
İzin ver geçsin abisi.
Hadi.
Çok mu eğleniyorsun Batuhan?
Gel buraya.
Batuhan çok mu eğleniyorsun? Düşersin anneciğim. Teyzeciğim o yastığı al kenara koy. Güreş yapın bakalım hanginiz kazanacak.
Hadi güreş. Wow.
Batuhan, Batuhan güreş başladı hadi.
Hadi, hadi gel.
Hadi.
Aa.
<laughs>
Yakaladım.
Ding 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 ding. Hadi hadi.
Aa.
Allah düşürdü abisini. Kazandı. Galip Batuhan geldi.
Aa.
Çok zıplama çocuğun göbeğinin üstünde. Zıplama anneciğim. Olmaz. Olmaz. Hayır, kaldır Bat Doruk.
Hadi kalk.
Kaldır teyzeciğim.
Hadi bir daha.
Karnını ağrıtır.
Yakaladım.
<laughs>
Gel oraya.
Hadi.